Saat bir. Uyku tutmadı. Suudi Arabistan'da sokakları bir gezeyim istedim. Arka mahallelere gittim. Sokaklarda ne var? Sadece kediler. Şu bizim kediye çok benziyor, alacaya. Buranın kedileri. Ulan ne bulmuş? Balık kafası bulmuş. Buranın kedilerinin besin kaynağı çok. Otellerin yiyecek artıkları dolu her yer. Ama kediler zayıf. Dikkatimi çeken şey, sokaklarda insan yok. Sokaklar bomboş. Ha, gece olduğundan dersiniz ama gündüz hiç kimse yok zaten sıcaktan. Gece yine ön taraflarda, ana caddelerde insan var. Evlerin ışıkları gözükmüyor. Evlerde ışıklar gözükmüyor. Her şey klima üzerine kurulmuş. Bu adamlar zamanında çadırlarda nasıl kalmışlar hayret. Ya da çadırda tekrar kalabilirler mi? Allahu alem. Evet, sokaklar böyle bomboş. Bak şu karşı ana cadde. Ana cadde cıvıl cıvıl. Ha, şurada oturan bir çocuk gördüm. Park gibi bir şey var. Ne acaba? Bakalım. Park gibi bir şey gördüm ilk defa. Evet, hayret. Gerçekten park var burada la. Orada bir park var. Parkta da iki üç tane delikanlı oturmuş. Şöyle otuz metre, kırk metrede bir mescit var. Ama bu mescitler de hayat kaynağı. Mescitlerin içinde sular var. Selamun aleyküm. Evet. Oy. Ha, ilk defa çocuk gördüm. Salıncaklara da bakalım. Okul gibi bir şey mi var acaba burada? Evet, bizim çocuklar şeyleri beğenmiyorlar. Bunlar Suudi Arabistan'daki salıncaklar. Teker lastiğinden. Oy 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 oy. Evet, başka da bir şey yok.
Bu çocuklar da buranın yerli çocuğu mu, çalışanlar mı o da belli değil. Bakın sokaklar bomboş. Şimdi ana caddeye çıkacağız. Ana caddeye bakalım bir. Ana caddeye çıktık mı? Karşıda da bir mescit var hemen. Mescitler gerçekten de hayat kaynağı. Çünkü insanlar ancak mescitlerde sosyalleşebilecekler. Şu an evlerinde ne yapıyorlar? Kurtlar Vadisi'ni izliyorlar. Ertuğrul'u izliyorlar. Duyduğum kadarıyla o. Evet, burada da ihramlarını giymiş hacılar. Tabii bu ihramların çoğu çakma ihram. Gerçek ihram değil. Çoğunluğu Kabe'nin bulunduğu alana ihramla girilmesine, ihramsız girilmesine izin vermediklerinden millet otelde ihram giyiyor. Evet. Evet, burada aynı şekilde ihramlarlı hacılar. Evet, şimdi ana yola girdik. Burada hemen başladı. Cıvıl cıvıl bir hayat. Selamünaleyküm. Adam fırsatı değerlendirecek. Evet, isteyene kurtulmuş deve dili, deve eti bulunur. Türkçe yazdığına göre bunu kimin aldığı malum. Çocukların işemesine iyi geliyormuş. İşte artık onu biliyorlar derdi olanlar. Allah dert verip de derman aratmasın. Evet, durum bu. Kapatalım artık. Bak millet burada oturuyor. Ve kedi, hava sıcak olmasa dünya size güzel.